Cinsel organına tapıyor. Söylemesi biraz ayıp ama burada bu şekilde bir tane inanç var. Kadınların cinsel organına taptıktan sonra sevap kazanmış oluyorlar. Burası kadınların güç merkezi diye biliniyor. Kadınlara o kadar önem verdiğini temsil ediyor bu tapınağı. Bu tapınağın etrafında gördüğünüz bu kırmızı kumaşlar vesaire bu tapınakta ibadet yapmak için kullanılan malzemelerdir. Bunun içinde kumaşlar var, kolyeler var ve farklı taşlardan yapılmış şeyler var ve tatlı falan da içiliyor burada. Buranın hikayesi dostlar, Sati Devi Tanrı Shiva ile bağlantı olan bir tane hikaye var. Sati Devi Tanrı Shiva'ya aşık oluyor, daha sonra evleniyor ama babası hiç bundan razı olmuyor. Böyle hayatları devam ederken Sati Devi'nin babası büyük bir tane ibadete başlıyor. Bu ibadet görmek için Sati Devi istiyor ve dünyaya geliyor. Dünyaya geldikten sonra kendi eşini